Allah Allah! Tahsin'ciğim.
Efendim söyle ruhum.
Ayol eski gümüş bir antika kutumuz vardı, gördün mü?
Vallahi görmedim. Kayıp mı?
Kayıp vallahi.
Aa.
Ay çok eski, çok kıymetli bir şeydi. Hani biz bu evi yaptırırken o yıkılan konağın bodrumda bulunan eşyalardan.
Aa, orada da yok mu?
Ay yok ayol, Aslı odasına falan mı koydu acaba?
Zannetmem. Şeydir canım, Volkan almış dükkana götürmüştür. Hani hesap mesap için. Ya onun ne yapacağı belli olmaz gibi İfo'cum.
Allah Allah, bu ara bir tuhaflık var bu evde. Geçen gün de o antika kahve fincanı vardı ya, o yok oldu ortada. Ara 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 içim çıktı. Yer yarıldı, içine geçti sanki.
Ya biri kırmıştır, kabahati gizlemek için atmıştır bir kenara.
E peki o kutu nerede, o gümüş kutu Tahsin'cim?
Ya bir yere konmuştur, bulunur be İfo'cum, üzme kendini, boş ver. <laughs>
Ben şu kızın odasına bir daha bakıyorum.
E bak.
Hay Allah, hay.
Gel.
Kaparım ben, kaparım. Bak geçen hafta çilek aldırmadın bana.
İyi.
Şimdi de mevsimi geçti.
Olsun. Anacığım ondan sonra oturup artık çilek kaynatacağım diyor. Kendini helak ediyorsun, paralıyorsun.
Ama yeniyor şekerim, yeniyor. Volkan kaşık kaşık yiyor.
Aman yesin, kaşık kaşık yesin de güçlensin evladım. <laughs>
Aa, aa. Tahsin, bu büfede bir eksiklik yok mu Allah aşkına?
Heh. Nasıl?
Ha, o biblo yok ayol. Hani o eski evden aldığımız antika kadın biblosu vardı.
Hayda.
Allah Allah. Allah. Aa!
Tamam.
Burada ayol.
İşte buyurun.
Bak. E kim koymuş bunu portmantoya? Ay hiç anlamadım. Tahsin.
Heh, efendim.
Ay bu evde eşyaların yerini kim değiştiriyor ayol?
İyi saatte olsunlar değiştiriyordur İfo'cum. <laughs>
Şimdi ben anlamadım Volkan. Ne doğum günüymüş bu böyle?
Ya kızım işte Çin burcuna göre yarın benim doğum günümmüş.
Ay öyle mi? Ay doğum günün kutlu olsun minik kuşum benim.
Yalnız Çin Burcu öyle olmuyor Volkan.
Ya tamam o zaman sen katılma yarın benim doğum günüme. İsteyen kim? Git gez toz ne yaparsan yap.
Ne demek, olur mu öyle şey evladım ya? Kardeşin olmadan imkansız.
Ya babacığım latife ettim be. <laughs>
Aslı, şu büfenin üzerindeki antika kadın biblosunu sen mi koydun portmantoya dün?
Yo.
Allah.
Ya anne sen koymuşsundur. Toz falan alırken yapıyorsun öyle şeyler.
Ayol hatırlamaz mıyım yapsam? Tuhaf şey.
Tuhaf güzel tuhaf. Hayırdır inşallah.
Ne hayırdır inşallah?
Ya şey değil. Şimdi biz bu apartmanı yapmadan önce burası bir ahşap bir ev vardı bu arsanın üzerinde.
Ha.
Uzun Mustafa Efendi diyerekten zayıf, pinti, tövbe tövbesi biraz kötü kalpli bir, bir adam. Bu burada doğmuş, büyümüş. Sonra Emre Hak vaki olunca da burada ölmüş.
Ha, biz bu evi onun oğlundan satın aldık.
Ha, ha. Şimdi o öldükten sonra biz burayı yıkmadan önce Bodrum'da bir takım eşyaya rastladık. Ama eşya deyip geçme öyle. Bayağı antika böyle gümüşler, mümüşler filanlar filanlar.
Ya.
Sonra işte oğlunu çağırdık Mustafa Efendi, dedi ki kardeşim babana ait burada bir takım eşyalar var. Bunları dedi, al buradan dedik. Oğlu yok dedi. Tövbeler tövbesi. Ben dedi babamı pek sevmezdim.
Ya.
Zaten istemiyorum, sizde kalsın dedi.
Ya. Ay o kadar güzel şeylerdi ki atmaya satmaya kıyamadık. Biz de o eşyaları aldık bu eve koyduk. Da işte.
Ee?
Korktu İfo'cum, yeter yapalım.
Da şey işte bu kadın biblosu da o eşyalardan biriydi. Onu söyledim.
E, e, yani o işte başka bir, bir şey yok yani.
Yani şimdi benim anladığım Uzun Mustafa Efendi'nin bibloları gizemli biçimde yer değiştiriyor öyle mi?
Nasıl yani?
Tabii. Hayır efendim niye yer değiştirsin? Aa, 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 hayır efendim ben toz alırken falan değiştirmişimdir yerini. Ay kafa mı kaldı çocuklar bende?
Değil mi? Ee, şimdi tekrardan konsantre olalım. Evet. Hazır mıyız? Uzun Mustafa Efendi. Uzun Mustafa Efendi. Geldiysen bir işaret çak bize.
Bak Selin bacaklarına bakıyorum ona göre ha. Fatoş saçmalama yani, bak görüyorsun bir şey yapmıyorum ya.
Aa, bir şey yazıyor bakın.
Ay inanmıyorum.
Aranızdayım.
Çok korkunç.
Ay, <laughs> Volkan ben biraz sana doğru yaklaşayım. Şey yani yanlış anlama, çok korktum da.
Ee, Sertaç, ee, hazır Mustafa Bey de buradayken diyorum. Ee, hani bir şey konuşmuştuk ya.
Ha tamam abi. Arkadaşlar siz devam edin. Benim dışarıda ufak bir işim var. Hemen halledip geliyorum.
Allah kahretmesin seni. Ufak bir işi varmış dışarıda. Ne kadar gizemli oldu, ne kadar inandırıcı.
Yaprak bu ojeler çok güzel ya. Kaç numara bunlar?
İki ojeyi karıştırıp yaptım.
Aa, güzel olmuş ama.
Korkma sen, korkma.
Ay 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 ay!
Fatoş ikide bir bağırıp durma Allah aşkına, ödüm patladı ben.
Ay ben size söyledim ruh çağırmayalım diye.
Boş ver be Fatoş, eğleniyoruz işte.
Ay nereden geldi bu rüzgar ya?
Volkan yaksana mumları ya.
Tamam be tamam. Aa ne korkunç hayalet. Ay Sertaç, Allah cezanı versin sana.
Ay Volkan ben dayanamayacağım artık. Çok korkuyorum yani ne yapsam?
Yavrum gel sen böyle bakayım yanıma bir benim. Gel korkma.
Tamam.
Ha, gel.
Ay Mustafa abi. Ay bak bana kal geldi. Bir korktum bir korktum. Hatta o an oldum yani. Ne o topuklu mopuklu mu giydin ayağına?
Yalnız Mustafa abi o topuklular benim topuklularsa ben adamı çok fena yaparım ha. Hayalet falan tanımam yani. Şimdiden söyleyeyim. Kızlar ben çok fena oluyorum. Ay Fatoş'cum, Fatoş'cum Sertaç o Sertaç, korkma dalga geçiyor.
Ya şaka.
Evet. Ha.
Hayalet efendi, hayalet efendi. Sana kaç kere buralarda gezmeyeceksin dedim. Bu hayalet işini bırakacaksın artık. İki dünya arasına sıkışmış zavallı garip bir ruhsun Hayalet efendi. Bundan sonra buralarda gezmeyeceksin. Akıllı olacaksın. Gençliğinde de sevmezdim seni, hayaletken de sevmiyorum. Annemin biblolarına dokunmayacaksın. Şimdi dağılın.
Ay siz çılgınsınız valla. Ben boşu boşuna korkmuşum.
Abi emanet nerede bulamadım ya.
Ulan Sertaç, ulan Sertaç sırası mı lan?
Abi vallahi ben ellemedim ya.
Ay beni hayalet mi elledi? Allah'ıma şükürler olsun elektrikler geldi.
Kapı çalıyor.
Aslı sen gitme bir yere.
Bir dakika telefon da çalıyor aynı zamanda.
Yok Aslı ya içeri ne yapıyorsun?
New York'tan arıyor olabilirler.
Aslı değmez, değmez. Ay gitti gitti güzelim.
Ne var lan bu New York'ta? Sabahtan beri New York, New York.
Ha? Ha sen mi çalıyorsun kapıyı? Tamam bir dakika açıyorum. Ya Şesu kapıdaymış. Gel Şesu gel.
Aslı ne haber? Müzik sesi duyamıyorum. Volkan, mutlu yıllar.
Aa bunun ne işi var burada ya?
Ben çağırmıştım.
Ben de şeyi bıraktım, e, Berke'yi bıraktım otele. Ya bir eğlendik, bir eğlendik. Süper bir adam, inanamazsın yani. Ondan sonra da buraya geldim işte. Ee, bu nasıl parti Allah aşkına ya? Fatoş, ya hepiniz hayalet görmüş gibisiniz, bir şey söyleyeyim mi? Fatoş fare mi var? Öldürürüm ben onu.
Ay Şesu hayalet var evde.
Bak böyle şeyler söyleme. Aslı böyle şeyler söyleme, korktum biliyorsun.
Ay Şesu, biz ruh çağırdık. Alt ettik yani. Çok
Ne diyorsun be, ne ruhu be? Saçmalama. Dışarıda bir amca vardı, eşya meşya taşıyordu. Onun tıkırtılarını duymuşsunuzdur.
Ne amcası?
Baya bir, bir tane amca işte eşya taşıyordu. Elektrikler yoktu, yüzünü pek seçemedim.
Ee?
Öyle beyaz giysili falan bir amcaydı ya.
Aa, Allah Allah!
Hayrola amca, ne yapıyorsun dedim.
Ee?
Ne yapacağım dedi, kendime ait eşyaları taşıyorum dedi teker teker. Bağırmayın ya! Allah, ne oluyor ya?
Şesu, o adam bu evin eski sahibinin hayaleti. Bu evdeki eşyalar da onun eşyaları birer birer götürüyor.
Anlamadım, bir dakika ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hangi eşyalar?
Ya işte şu lamba mesela.
Hangi lamba?
Güzel bir soru. Hangi lamba abi?
Annemler de gidecek zamanı buldu Aslı ya.
Bir tık mı geldi içeriden?
Ya tıkmak yok ya. Zaten tırsıyorum, yapma öyle tıkmak falan bana aniden ya.
Volkan bir gidip bakalım mı?
Gitmeyelim Aslı. Gitmeyelim. Bak ben bir saattir burada tuvaletimi tutuyorum. Gidiyor muyum?
Ya biz bu evi bir okutsak mı?
Ya gözlerini açarak konuşma benimle öyle ya. Aa, annemler geldi Aslı.
Aa, hoş geldiniz.
Ay hiç hoş bulmadık çocuklar.
Hayırdır, ne oldu ya?
Bizim imdatlar haber bile vermeden toparlamışlar eşyalarını, dönmüşler Almanya'ya.
E ne güzel haber bu baba ya.
Güzel haber de bütün eşyaları da birlikte götürmüşler.
Ne yapalım canım, boş ver. Zaten kendileri kullanıyordu.
Ayol benim antikalarımı da mı onlar kullanıyordu?
Nasıl yani?
Ah Tahsin. Ah Tahsin. İmdat'a bu evin anahtarını veren de kabahat zaten.
Ne?
Ya acil bir durum olur diye verdik. Nereden aklıma gelir bizden gizli gizli antika eşyaları alıp da satacağı?
Antikaları alan İmdat amca mıymış?
Ay iyi saatte olsunlar, alacak değil herhalde Aslı.
Herhalde ya.
Çakılmasın diye de birer ikişer tane her gün böyle yürütüp kendilerine uçak bileti yapmışlar.
Ya dahası var.
İzine gelen gurbetçileri de dolandırmış, ondan kaçmış. Hepsi geldi kulağıma benim. Ne yapayım kardeş yahu? Atsan atamazsın, satsan satamazsın.
Ha, bir de utanmadan telefonda pişkin pişkin bana... Yenge, İffet yenge, o antikalarda benim de hakkım vardı. Ayrı gayrımız mı var diyor. Bak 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 lafa bak. Ay delirmek içten değil vallahi.
Canım şimdi biz bu apartmanı babamın parasıyla yaptırdık ya. O benim de babam. Benim de hakkım var demeye getiriyor aklınca.
Ay gitsinler gitsinler selametle öf. Bak geliyorlar buradan soldan.
Aslı, Selin'le Sertaç harfleri yerinden oynattılar.
Sonra İmdat amca annemlerin evde olmadığını biliyordu. Anahtarıyla kapıyı açtı, girdi. Ama önce karanlık olsun diye sigortaları kapattı.
Tam içeri girdiğinde doğal olarak kapı açıldı ve rüzgardan mumlar söndü. İmdat amca karanlığın içinde böyle kalabalığı gördü.
Ve saklandı.
Hayır, saklanmadı. Benim odaya gitti. Benim odaya gitti. Sertaç için hazırladığımız hayalet kostümünü gördü. Aldı onu giydi, odaya geri geldi.
Ve zannetti ki biz ondan korkacağız. Ama biz korkmadık.
Sonra Sertaç geldi. Ay ne kabus sahneydi Aslı ya. Ay Sertaç'ın geldiği anı hatırladım da şimdi. Ulan İmdat amca senin yatacak yerin yok be. Uzun Mustafa Efendi'den bile tehlikeli bir herif bu be. Ulan evdeki antikaları da götürmüş, görüyor musun ya?
Onun için Şesu'yla kapıda karşılaşınca ben kendi eşyalarımı alıyorum dedi. Hani bunlar benim babamın malı manasında.
Evet, sonra da sigortaları açtı, ver elini Almanya.
Vay be.
Ulan ne adammış be. Uzun Mustafa Efendi'den daha rezil bir herifmiş. Daha ürkütücü bir adammış be. Of. Ya Aslı. Bak bu yine olmadı ya. Peki o gittikten sonra e, tekrardan mumları kim söndürdü?
Ay bilmiyorum, Volkan ceryan yapmıştır. Aa artık abartma sen de. Öf, hayalet gibi amcamız var işte, daha beter.
Vallahi billahi ya. Yani bu Mustafa Efendi İmdat amcanın yanında melek kalır be.
Ya benim gidip uyumam lazım oğlum. Gözümün altı mosmor. Bunların yarına kadar geçmesi lazım.
Ha, geçmez onlar Aslı, geçmez. Yaşla ilgili bir şey. <laughs>
Volkan git yat ya, sinirim bozma hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.